Sayın yarışseverler, Şanlıurfa'da üçüncü koşu ile birlikte altılı ganyan başlayacak. Bir numaralı Kuzum Berra iç pistte görüntüye yansıyor. Sprinti dört yüz metre otuz nokta sekiz yaptı. Emre Akkılıç'la çalıştı. iki numaralı Aziza görüntüye gelen isim sekiz yüzü bir sıfır bir nokta beş, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta beş yaptı. İsa Katar'la çalıştı. üç numaralı Benzema sprinti görüntüye yansıyor. Mehmet Şakir ile dört yüzü yirmi sekiz nokta on yaptı. dört numaralı Targutay dört yüz yirmi yedi nokta yedi yaptı Yusuf Cengiz'le. beş numaralı Muş Fırtınası sprintinde dört yüzü Burhan Sarıdal'la otuz iki nokta dört yaptı. altı numaralı Altın Ender iç pistte çalıştı. sekiz yüzü bir çift sıfır, dört yüzü ise yirmi sekiz nokta beş yaptı Aziz Akdemir'le. yedi numaralı Melih'in İzi sekiz yüz elli altı nokta bir, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta dört yaptı. Saadettin Ulutaş'la çalıştı. dokuz numaralı Sezginer sprinti iki yüz metre Hasan Altundağ idaresinde iki yüzü on beş nokta iki yaptı. on numaralı Didi Rumaja altı yüzü kırk iki nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi sekiz yaptı. Ahmet Hasan Bayar'la çalıştı. bir numaralı British Breeze iç pistte görüntüye yansıyor. Yusuf Cengiz'le sekiz yüzü elli bir nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi beş yaptı. iki numaralı Lord of the Black iç pistte çalıştı. Remzi Doğan'la altı yüzü otuz yedi nokta beş, son dört yüzü ise yirmi dört nokta yedi yaptı.
üç numaralı Sir Little binini bir sıfır yedi nokta dört, son dört yüzü ise yirmi altı nokta üç yaptı Mehmet Doğan'la. dört numaralı Mary Victory içte olan isim, dışta ise Your Action vardı. sekiz yüz elli üç nokta beş, son dört yüzü ise yirmi altı nokta beş yaptı. İzzettin Güreke ile çalıştı. beş numaralı Özay Slaşara görüntüye yansıyor ve bu isim sprinti dört yüz metre yirmi sekiz nokta iki yaptı Mehmet Şakir'le. altı numaralı Queen of the Stars altı yüzü otuz dokuz nokta üç, son dört yüzü ise yirmi altı nokta iki yaptı. yedi numaralı Rose Rose iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli iki nokta üç, son dört yüzü ise yirmi altı yaptı. Emre Akkılıç'la görüntüye geliyor. sekiz numaralı Sasha Göl sekiz yüzü elli dört nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi altı nokta iki yaptı Necmi Altın'la. bir numaralı Peri Yıldızı sekiz yüz elli beş nokta iki, son dört yüzü ise yirmi altı nokta dört yaptı. İzzettin Güreke ile çalıştı. iki numaralı Price Girl iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli iki, dört yüzü ise yirmi beş nokta yedi yaptı. üç numaralı Hover on the Wind sekiz yüz elli altı, son dört yüz yirmi sekiz yaptı Yusuf Cengiz'le. dört numaralı Queen Isabel Kenteri görüntüye yansıyor Tolga Yılmaz'la. beş numaralı Apollonia görüntüye gelen isim sekiz yüz elli üç nokta beş, son dört yüz yirmi altı nokta altı yaptı. Hasan Altundağ idaresinde çalıştı. altı numaralı Ünlü'nün Gülü altı yüzü otuz dokuz nokta iki, son dört yüz yirmi beş nokta beş yaptı. Devran Şenbahar'la çalıştı. yedi numaralı Germuş Kızı altı yüzü kırk bir, son dört yüz yirmi yedi yaptı.
sekiz numaralı King Slayer Yunus Çelikbaş'la altı yüzü kırk bir nokta yedi, son dört yüzü yirmi yedi nokta yedi ile geçti. dokuz numaralı Rainbow Spirit Levent Taptık'la sekiz yüz elli, son dört yüzü yirmi beş yaptı. on numaralı Kalimnos iç pistte Mehmet Doğan'la sekiz yüzü elli nokta beş, son dört yüzü yirmi beş yaptı. bir numaralı Buğrahan Necmi Altın'la sekiz yüzü bir sıfır iki, son dört yüzü otuz bir oldu. iki numaralı Mazluma Sami Kaplan'la sprinti iki yüz metre on dört nokta yedi yaptı. üç numaralı Oğlum Yaman görüntüye geliyor. Mahmut Ünlü ile ters kenter yaptı. dört numaralı Radate Mehmet Emin Doğan'la çalıştı. İç pistte sekiz yüzü bir çift sıfır nokta iki, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta dört yaptı. beş numaralı Şeşen Sultan'ı iç pistte çalıştı. Mehmet Doğan'la altı yüzü kırk iki nokta sekiz, son dört yüzü yirmi sekiz yaptı. sekiz numaralı Kral Camus görüntüye gelen isim binini bir on dört, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta bir yaptı. dokuz numaralı Mufukçan iç pistte Sami Kaplan'la Kenteri görüntüye geliyor. on numaralı Yılma Baba görüntüye gelen isim Yılma Baba altı yüz kırk üç nokta dokuz, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta üç yaptı. Yunus Çelikbaş'la çalıştı. on bir numaralı Vital sekiz yüz elli yedi, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta altı yaptı. Hasan Altundağ idaresindeydi bu idmanı. on dört numaralı Suka'ya iç pistte Hakan Örgen'le binini bir on beş nokta beş, son dört yüzü otuz nokta beş yaptı. Adana'da çalıştı.
iki numaralı Dumrul Aziz Akdemir'le çalıştı. İç pistte sekiz yüz elli üç nokta beş, dört yüz yirmi yedi yaptı. üç numaralı Onkut görüntüye yansıyan isim dört yüz otuz nokta altı yaptı sprintinde. altı numaralı Asrasyat Ahmet Hasan Bayar'la sekiz yüz elli sekiz nokta üç, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta yedi yaptı. yedi numaralı Berkay Fırtınası altı yüz kırk iki, son dört yüzü ise yirmi sekiz yaptı Mehmet Doğan'la. sekiz numaralı Başart görüntüye gelen isim sekiz yüz elli sekiz nokta beş, son dört yüzü ise otuz yaptı. Hasan Altundağ idaresindeydi bu idmanı. dokuz numaralı Reber iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli sekiz nokta beş, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta sekiz yaptı Mehmet Doğan'la. on numaralı Çarigrad görüntüye geliyor. Açık kenter yaptı Aziz Akdemir'le. on bir numaralı Çetin Su iç pistte çalıştı. O da bir kenter yaptı Hüseyin Altun Kılıç'la. on iki numaralı Dikme Ağası iç pistte sekiz yüz elli sekiz nokta bir, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta yedi yaptı Mehmet Doğan'la. bir numaralı Approve Van görüntüde iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli dört, son dört yüzü ise yirmi beş nokta bir yaptı. iki numaralı King Karaca Devran Şenbahar'la çalıştı. sekiz yüz elli bir, son dört yüzü ise yirmi beş nokta beş yaptı. üç numaralı Ahmet In My Heart sekiz yüz elli bir, son dört yüzü ise yirmi altı nokta beş yaptı. Mahmut Ünlü ile çalıştı. dört numaralı Prenses Beyza sekiz yüzü elli dört nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi altı nokta üç yaptı İsa Akyavuz'la.
beş numaralı Şimendifer sekiz yüz elli üç, son dört yüzü ise yirmi altı yaptı. Öndeki isimdi Şimendifer. altı numaralı Seher'in Yeli altı yüz kırk bir nokta iki, son dört yüzü ise yirmi sekiz yaptı. İsa Katar'la çalıştı. yedi numaralı Şirin Kan sekiz yüz elli dört nokta üç, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta altı yaptı Emre Akkılıç'la. bir numaralı Secret Soul altı yüzü otuz dokuz nokta iki, son dört yüzü ise yirmi altı nokta dört yaptı. iki numaralı King Hesso sekiz yüz elli yedi, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta iki ile geçti. İsa Katar'la çalıştı. üç numaralı Silver Cloud sprinti Sami Kaplan'la dört yüz metre yirmi yedi yaptı. dört numaralı Yıldız Kıran Necmi Altın'la çalıştı. sekiz yüz elli iki, son dört yüzü ise yirmi beş nokta dokuz yaptı. beş numaralı Anzerbalı Sami Kaplan'la çalıştı. Önde olan isimdi. sekiz yüzü elli yedi nokta beş, son dört yüzü yirmi sekiz yaptı. altı numaralı Baba Şahin iç pistte görüntüye geliyor. Necmi Altın'la iki yüz metrelik bir sprint yaptı. on üç ile geçti iki yüzünü. yedi numaralı Bogota iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli nokta üç, son dört yüzü ise yirmi beş nokta bir yaptı. Mehmet Doğan'la çalıştı. dokuz numaralı Esoğlum sprinti dört yüz metre yirmi beş nokta dört yaptı. on numaralı Pamukkale sekiz yüzü elli bir nokta beş, son dört yüzü ise yirmi beş nokta beş yaptı.
on bir numaralı Nisanur Hatırası Halil İbrahim Akkaya ile sekiz yüzü elli üç nokta bir, son dört yüzü ise yirmi altı nokta iki ile geçti. on iki numaralı Serseri Hat iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli beş nokta iki, son dört yüzü ise yirmi yedi nokta yedi yaptı. on üç numaralı The Dominator sekiz yüz elli nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi beş nokta iki yaptı Mehmet Doğan'la. bir numaralı Tumbul Nazlı altı yüz kırk beş nokta beş, son dört yüzü ise otuz nokta sekiz yaptı dıştaki isim de. iki numaralı Bitirim Seda altı yüz kırk altı, son dört yüzü ise otuz nokta beş yaptı Adnan Felhan'la çalıştı. üç numaralı Köyceğiz iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli dokuz nokta dokuz, son dört yüzü ise otuz nokta yedi yaptı Tolga Yılmaz'la görüntüye geliyor. beş numaralı Durdur Beni altı yüz kırk yedi, son dört yüzü otuz bir nokta yedi ile geçti. Mehmet Doğan'la çalıştı. altı numaralı Nurbaşı altı yüz kırk üç nokta bir, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta beş yaptı Yusuf Cengiz'le. yedi numaralı Harput Ateşi sekiz yüzü elli dokuz nokta sekiz, son dört yüzü ise otuz nokta iki yaptı Suphi Gümüş'le. sekiz numaralı Göze Çarpan sprinti dört yüz metre Aziz Akdemir'le dört yüzü otuz iki nokta bir yaptı. dokuz numaralı Malya Güzeli önde olan isim. Mahsun Turan'la sprinti dört yüz metre otuz bir yaptı. on numaralı Prenses Ova altı yüzü kırk iki nokta yedi, son dört yüzü yirmi sekiz yaptı Aziz Akdemir'le.
on bir numaralı Beyaz Gölge iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk dört nokta beş, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta bir yaptı. on iki numaralı Dilde Hanım altı yüzü kırk beş nokta yedi, son dört yüzü ise otuz nokta dört yaptı Mehmet Doğan'la. on dört numaralı Ak Katmerli iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli altı nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta altı yaptı. on beş numaralı My Dream altı yüzü kırk iki nokta bir, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta sekiz yaptı Kasım Tumbul'la. Değerli izleyenler, Şanlıurfa'da üçüncü koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Tüm yarış severlere keyifli seyirler ve bol şanslar. Hoşça kalın.